Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Gece yarısı önemli bir haberle sizlerle birlikteyiz. Kamu işçileri adına arkadaşlar üçüncü kez ek protokol imzalandı. Bütün kamu işçilerini ilgilendiriyor. İkincisi neydi? Birincisi normal kamu çerçeve protokolüydü. iki bin on bir Ağustos ayında imzalanan. İkincisi yemek ücretlerinin elli beş T L'ye çıkarılmasıydı net olarak. Daha sonra bu genişletildi ve belediye işlerini de kapsayacak şekilde genelge yayınlanacaktı. Bu hafta içi genelge yayınlanır diye bekliyoruz arkadaşlar. Üçüncü ise bugün imzalandı. Kamu işçilerinin hepsini ilgilendiriyor. Detaylara bakalım. Şöyle büyüteyim arkadaşlar. on bir Ağustos iki bin bir tarihinde Hükümet Kamu İşveren Sendikası, TÜHİS ve İşçi Sendikaları Konfederasyonu arasında imzalanan iki bin yirmi bir yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü'nün eki niteliğindeki olmak kaydıyla Gazi, terör mağduru ve şehit yakınlarının Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın kanun önünde eşitlik başlıklı onuncu maddesinin üçüncü fıkrası hükmü doğrultusunda işlem, işlem yapmak amacıyla taraflara ek protokoller düzenleme veya toplu iş sözleşmesine yeni madde ekleme yetkisi vermek amacıyla bu ek çerçeve anlaşma protokolünü düzenlenerek üç Ekim iki bin yirmi iki tarihinde imza altına alınmıştır. Ek protokolün yürürlük başlangıç tarihi. İş bu ek çerçeve anlaşma protokolü on bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Hükümet Kamu İşveren Sendikası TÜHİS ve İşçi Sendikaları Konfederasyonu arasında imzalanan iki bin yirmi bir yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü'nün onuncu maddesine istinaden kamu kurum ve kuruluşlarını kapsamak kaydıyla en erken iki bin yirmi üç yılının Ocak ayından geçerli olmak üzere taraflarca düzenleme yapılacaktır diyor. Yani Ocak ayından itibaren geçerli olacak. Ek protokolün kapsamı. İş bu ek çerçeve anlaşma protokolü kamu kurum ve kuruluşlarında imzalanmış olan toplu iş sözleşmelerinden yararlanan aşağıda belirtilen şartları taşıyan işleri kapsar. Gazi, terör mağduru ve şehit yakın işçilere saatlik, günlük, aylık çıplak ücretinin yüzde on tutarında ek prim ödenecektir. Bu konuyla ilgili düzenlemeler taraflar arasında yapılacak olan protokollerle veya toplu iş sözleşmelerinde belirlenmesine karar verilmiştir. B. altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun ek ikinci maddesi kapsamında kamu kurum ve kuruluşları on bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Hükümet, Kamu İşveren Sendikası ve İşçi Sendikaları Konfederasyonları arasında imzalanan iki bin yirmi bir yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü'nün eki niteliğindeki bu ek çerçeve anlaşma protokolüne uymakla yükümlüdürler. Profesör Doktor Vedat Bilgin imzasıyla imzalandı arkadaşlar ek çerçeve anlaşma protokolü. Resmi yazıyı da size gösterelim. Yani bu ek çerçeveyle birlikte arkadaşlar kamuda çalışan gazi şehit yakınları yevmiyelerini yüzde on zamla alacaklar artık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu geçerlilik süresi iki bin yirmi üç Ocak ayında itibaren başlayacak. Bakın A maddesinde ek protokol kapsamı diyor.
Gazi, terör mağduru ve şehit yakın işçilere saatlik, günlük, aylık çıplak ücretinin yüzde onu tutarında ek prim ödenecektir. Bu konuyla ilgili düzenlemeler taraflar arasında yapılacak olan ek protokollerle veya toplu iş sözleşmelerinde belirlenmesine karar verilmiştir diyor. Ve bütün kurumlarda çalışan iş arkadaşlara terör mağduru, şehit yakını ve gazi olanlara duyurulur. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir madde eklenmiş. Kutluyoruz. Bakın imzalar da burada arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.